Taşacak Bu Deniz yirminci Bölüm Fragman Analiz. Esme'nin nerede olduğunu öğrenen Adil onun yanında kalacak ve ayrılmayacaktır. İso ile Fadime boşanmak için sebep aramaktadırlar ama bir şey bulamamışlardır. Fadime İso'dan kurtulmak için sebepler bulmaya çalışsa da İso bunları onlara zarar vereceği için kabul etmemektedir. Adil ise Eleni ile çok iyi anlaşmakta, ona yardımcı olmaktadır. Zarife evliliğin olmaması için ortalığı karıştırsa da pek başarılı olamayacaktır. Gezep Eleni'ye oruç ile de seni baş göz edelim deyince Eleni onu istememektedir. Bunu hissettirmese de ikisi de birbirini sevmeye başlamıştır. Adil Esme'nin tek başına kalmasına gönlü el vermediği için kısa sürede geri dönmesini sağlayacak. O rahat yaşasın diye elinden geleni yapacaktır. Esme kızına gerçekleri söylemek için hazırlanınca bunu engellemeye çalışacaklar. Arabanın frenlerini bozdukları için yolda Fadime ve Eleni trafik kazası geçirecek, hastaneye kaldırılacaktır. Adil ve Esme Eleni'nin kaza geçirdiğini öğrenir öğrenmez hastaneye gidecek. Bu işin kimin neden yaptığını araştırıp Eleni'nin intikamını almaya çalışacaktır. Cezalıların cezasını çekmesini istemektedir. Bunu yapmaları için çok kötü bir sebeplerinin olduğunu düşünmektedir. Fadime Eleni kendilerini arabanın içinde bulacak ve çevredekiler onları kurtarıp hastaneye yetiştireceklerdir. İso ise Fadime'ye bir şey olduğundan dolayı korkusuna ve üzüntüsüne engel olamayacak. Kimse onu durduramayacaktır. Adil bu işi kimin yaptığını öğrenmek için araştırma yaparken frenleri kesen adama ulaşacaklar. O da Adil'in dayağından sonra bütün işi Şerif ve Zarife'nin yaptığını öğreneceklerdir. Eleni ve Fadime ise olanları Esme ve Adil'e anlatacaklar. Onlar da bu işe bir son vermeye gidecekler. Suçluların cezalarını bulması için uğraşsa da Şerif başka birilerini bularak yine işin içinden sıyrılacak. Bütün suçu ona atacaktır. Böylece kısa sürede olsa Adil ve Esme'nin baskılarından kurtulup kendini aklamayı başaracaktır. Ama Adil'in frenleri kesen adamı bulması bütün planları yerle bir edecek, oyunu tepetaklak olacaktır. Bu kez ellerinde kanıt ve şüpheli olduğu için yakalatmayı başardıklarını düşünseler de adam para aldığı için Şerif hakkında bir tek kelime etmeden bütün suçu üstlenecektir. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.